Şekildeki gibi özdeş üreteç, özdeş direnç ve devre anahtarlarıyla kurulan deney düzeninde birbirine paralel X ve Y iletken tellerin birbirine manyetik kuvvet uyguladığı gözlenmiştir. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar soru çözümü yaparken içinde mini konu anlatımı yapalım. Şekil 1'de kapalı bir devre var. Tabii ki elektrik akımı artıdan eksiye doğrudur ve artıdan başlayan akıma bu tarafa doğru I akımı diyelim. I akımı şuradaki Y telinden bu tarafa doğru geçer. S2 anahtar açık olduğu için yukarıdaki R direncinden X telinden geçip devresini tabii ki tamamdır. Akım geçen teller birbirine bir kuvvet uygular. X ve Y telleri arasındaki düşey uzaklığa D kadar diyelim. Peki arkadaşlar akım yönleri birbirine zıt. Birbirine nasıl bir kuvvet uygular? Onu da arkadaşlar yan tarafa anlatalım. İki tane tel olsun. Arkadaşlar biri X teli, öbürü de Y teli. Bunlar birbirine paralel. Peki X telinden geçen akım yukarı doğru geçen akıma I1 diyelim. Y telinden geçen akım onunla aynı yönde değil, zıt yönlüymüş. Ona da zıt yönlü bu tarafa doğru I2 akımı diyelim ve teller arasındaki mesafe D kadar olsun. Arkadaşlar akım yönleri birbirine zıtsa bunların birbirine uyguladığı kuvvet itme veya da çekme kuvveti şeklinde olur. Peki ilk önce I2 teline uygulanan kuvveti bulalım. I1 telinin burada oluşturduğu manyetik alan meşhur sağ el kuralı yöntemiyle bulunur. Baş parmak akımı akım yukarı doğru gidince I2 üzerindeki manyetik alan tabii ki içe doğru olur. İçe doğru oluşturduğu manyetik alan şiddetine B kadar diyelim. Şimdi arkadaşlar Y teli üzerinde akım geçiyor ve manyetik alan içinde bulunuyor. Manyetik alan teli tokatlayacak. Onun da yönü meşhur sağ el kuralı yöntemiyle bulunur. Baş parmak akımı yani I2 akımını aşağı doğru göstereceğiz. Dört parmak manyetik alanı avuç içi de Y teline etki eden kuvvettir. Akım aşağı doğru, manyetik alan içe doğru, Y teline uygulanan kuvvet tam da bu tarafa doğru diğeri F kadardır. Arkadaşlar X, Y ne kadarlı bir kuvvet uygularsa Y de X'e aynı büyüklükte kuvvet uygular. Uygulanan kuvvetin büyüklüğü eşit, yönü zıttır. Yani etki tepki kuvveti biçimdedir. Peki uygulanan kuvvetin değeri arkadaşlar F kuvveti aynı ama yönleri zıttır. Peki F kuvvetinin formülü arkadaşlar deneyin yapıldığı ortama bağlı sabit bir katsayı 2K. Akımların çarpımı I1 çarpı I2 bölü aradaki mesafe D, D olarak yazılır ve tellerin birbirine bakan yüzlerinin uzunluğu ortak L olarak alınır. Tellerin birbirine uyguladığı manyetik kuvvet tam bu şekildedir. Peki şu an için geri dönelim. X teli, Y teli yönleri zıt. Zıt yönler arkadaşlar birbirini iterler. Bunu aklımıza kalsın. Yani elektrik telleriyle yükler birbirinin zıttıdır. Yüklü arkadaşlar cisimlerden örnek verelim. Biri artı Q, burada bu pratiği de anlatalım. Biri artı Q, biri de eksi Q kadar olsun.
Artı eksiği çeker. Yani zıt yüklü cisimler birbirini çekerler. Kuvvetler eşit ama yönleri zıttır. Peki arkadaşlar yükler birbirini çeker ama teller bunun tam tersidir. Teller birbirini iter. X ile Y'den geçen akımlar zıt yönlü olduğu için X Y'yi ne kadarlık iterse o kadarlık bir manyetik kuvvet Y de X'e yukarı doğru aynı büyüklükte itmiş olur. Manyetik kuvvetlerin büyüklüğü eşit. Peki şimdi şıklarımıza geri dönelim. İlk önce ikinci yargıdan başlayalım. X ve Y telleri birbirini çeker. Arkadaşlar zıt yönlerde birbirini iterler. Çekmezler. İkinci ifademiz yanlış. Peki bir, yalnız S1 anahtarı kapatılırsa. Arkadaşlar başlangıçta devrede sadece bir tane pil vardı. Potansiyel farkı 1 volttu ve ondan dolayı geçen akım I kadardı. Yalnız S1 anahtarı kapatılırsa, S1 anahtarı kapattığımız anda iki tane pil birbirine paralel bağlıdır. Paralel bağlamanın gayesi akım miktarını azaltmak, pillerden çıkan pilin kullanım süresini artırmaktır. Peki S1 anahtarı kapatınca artık yine buradan geçen akım I kadardır ama akımın yarısı buradan, yarısı diğer taraftan geçer. Şuradan ya da tellerden geçen akım değişmiyor. Manyetik kuvvetinde formülü 2K geçen akımlar I çarpı I bölü D çarpı telleri birbirine bakan ortak yüzleri boyları L kadardır. Arkadaşlar toplam Y telinden X telinden geçen akım değişmediği için birbirine uyguladığı manyetik kuvvet artar diyor. Bu ifade yanlış. Sadece arkadaşlar pillerden çıkan toplam akım miktarı azalmış olur. Peki arkadaşlar bir tane doğru olsun üçüncü yargımız. Yalnız S2 anahtarı kapatılırsa. Arkadaşlar devrede şekil 1'de vur formülü Ohm kanunu kullanalım. Ohm kanunu üzerinden bahsedelim. Artı eksi 1 volttu ve devreden geçen akım i'ydi ve ilk durumda devrede sadece R direnci vardı. Peki S2 anahtarını kapatınca artık devrede yan taraftaki direnç de devreye girer. Peki dirençler birbirine paralel bağlı. Paralel bağlılarda eşdeğer devre direncini bir tanesi ki dirençler aynıysa bir tanesini direnç sayısına bölerek buluyoruz. Yani eşdeğer devre direnci artık R bölü 2 oluyor. Peki voltajımız yani potansiyel farkımız değişmiyor, sabit. Peki direncimiz artık yarıya düştü. Paralel bağlanınca direnç yarıya düşünce akım tam tersi iki katına çıkmış olur. Peki şimdi şıkkımıza geri dönelim. Yalnız S2 anahtarı kapatılırsa X ve Y telinin birbirine uyguladığı kuvvet artar. Arkadaşlar birbirine uyguladığı kuvvet akım iki katına çıkınca X'ten geçen akım iki katına çıkmış. Y'den geçen akım iki katına çıkmış. Çarpınca arkadaşlar kuvvet 4 katına çıkmış olur. Uyguladığı kuvvet artar. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı yalnız 3 C'dir.